Ürtiker neden olur? Ürtiker çocuklarda ve gençlerde besin ya da ilaç alerjisinden, arı sokmasından, polen ya da kedi tüyü alerjisinden, böcek ya da sivrisinek ısırmasından kaynaklanabilir. Ayrıca enfeksiyon ilişkili olur. Tüm bu nedenler dışında fiziksel dediğimiz dış uyarıcılar da ürtikere neden olur. Örneğin cildi hassas olan, tıp dilinde dermografizmi olan hastalarımızda kaşınan cilt bölgesinde kaşımaya bağlı kabarıklıklar ve etrafında kızarıklıklar olur. Bir bölgeyi kaşıdıktan sonra dakikalar içerisinde ortaya çıkar ve kaybolması 30 dakika 1 saat kadar sürer. Fakat kaşıntı çok olursa bu durum diğer vücut bölgelerinde de aralıklarla tekrar eder. Buna dermografik ürtiker denir. Bunun dışında ciltte belirli bir bölgenin basınca maruz kalmasıyla ortaya çıkan basınç ürtikeri, soğuk hava ya da soğuk suyla temas sonrası ortaya çıkan soğuk ürtiker, sıcak havada güneş ışınları nedeniyle ortaya çıkan solar ürtiker ve suyla temas sonrası ortaya çıkan akuajenik ürtiker diğer ürtiker nedenleridir. Bu nedenlerin ortaya konması hastalarımızın uyması gereken önlemler açısından çok kıymetlidir. Bu yüzden hekim tarafından iyi bir klinik değerlendirme şarttır. Herkese ürtikerden uzak günler dilerim.